Baştan olarak ben alırsam ben bunca yıllık eczacıyım. En az kırk yıllık. Hayatımda ben böyle bir sıkıntılı dönem geçirmedim.
Göz damlası var.
Ha, bunun nedeni e, büyük ihtimalle e, ilaç fiyat kararnamesindekinden doğan sıkıntılar.
Bir tane. Bunu üç tane gelmedi mi?
Çünkü biliyorsunuz ilaç fiyatlandırması e, euro üzerinden yapılıyor.
Düştü.
Daha önce dört küsürlerdeydi. Şu anda herhalde sekiz veya on, tam olarak rakam vermeyeyim. Onun üzerinden geçenlerde bir zam geldi. Evet, vatandaşın alım gücü kötü.
Şu iğneleri şey yapın da altlara getirecektim ama.
Ama şimdi ilaç firmaları açısından da düşünürseniz ilaçları yurt dışına ürettikten sonra yirmi lira euro üzerinden gönderiyorlar.
Şimdi ben nasıl götüreyim? Neyse alayım alayım. Koy.
Dolayısıyla böyle bir durum varken Türkiye iç piyasaya adam ilaç vermiyor, firmalar vermiyor. Ee, ama yani doğru veya yanlış tartışılır ama e, buna bir ara e, çözüm bulunması lazım. E, bu şekilde devam ederse, bakın artık ben yaptığım işten zevk alamıyorum.
Evet, ben onu da sormak istiyorum.
İnsanların sıkıntısını görüyorum, üzülüyorum. İnsanlar çocukları için geliyorlar. Ellerinde reçeteyle eczane eczane dolaşıyorlar. E, hepimizin çocuğu var. Hele şu anda da bir gribal salgın var. E, özellikle akşam nöbetlerde eczacı arkadaşlar olarak hepimiz çok sıkıntı duyuyoruz ve aynen o insanların yaşadığı üzüntüyü de yaşıyoruz. Ha, buna çözüm nedir? Ee, yani euro şu anda on dokuz lira olduğunu düşünürsek on dokuz olmaz da on altı gibi bir rakamlar veya hatta artık ona yakın bir rakamlarla üretici firmaların da sorunları çözülerek bir orta yol bulunabilir diye düşünüyorum. Bunu, yoksa bunun dışında e, yani aklımda inanın artık şu kapıyı kapatıp ben şu kepenkleri kapatayım artık bu işi yapmayayım diye geliyor. Ama tabii kaçmak da bir çözüm değil. Bu işe e, bir orta çözümü bulması hükümetin, devletimizin lazım. Yani şöyle yapın. Bakın bu şeyler hep sorgulamada olmayanlar. E şimdi antibiyotik, gene çocukların antibiyotikleri. Gelin bakın onlara bakalım. Bakın hepsi aynı şekilde sıkıntılı olan, olan ilaçlar burada sadece yeşil olarak yanıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü ilaç yok, yok, yok. Yani mide ilaçları. Yani bakın hepsi kıpkırmızı. Yani sonuçta büyük ciddi sıkıntılarımız var. Dediğim gibi <laughs> yaptığımız işten zevk almıyoruz. <laughs>
Aynen.
Aradığınız ilacı bulabildiniz mi?
Hayır, eksik var diyor. İlaçların kısıtlı olduğunu söyleniyor.
Hı hı.
Yani bu durumda mağduruz.
Ve mağdursunuz.
Aynen.
Başka eczanelere de gittiniz mi?
Gidiyoruz, aynı olay, fark et değil. Depolarda yok çünkü. Depoda yok diyor.
Hı hı.
Üretim yok diyor veya sıkıntı had safhada.
Evet.
Ben bilmiyorum ki eczacı vermiyor.
Aha. Nasıl bir cevap aldınız?
Yok diyor.
Yok diyor.
Yok diyor, evet.
Başka eczanelere de gittiniz mi?
Evet.
Ama
Ben zaten buradan alışveriş yapıyorum.
hı hı.
Şu an için vallahi bilmiyorum nasıl.
Hı hı.
Sonra ilaç fiyatları fırladı gidiyor.
Evet.
Devlet bu kadar halkını düşünme, düşünmezse ben emekli memurum.
Hı hı.
Şimdi e, yüzde yetmiş dokuz da engelliyim.
Hı hı.
Sağlık yerinden. İlaçlar bulunamıyor.
Evet.
Nedir bu ya? Bu kadar mı düştük biz? Biz Türk milletiyiz ya.